Nereye nereye? Çeto!
Kardeş ne olmuş lan bu adama?
Kardeş adama çarpıp kaçmışlar. Ben sağlıkçıyım. yüz on ikiyi aradım. İlk müdahaleyi yaptım.
Abi.
Kardeş yüz on ikisi mi var? Ölür lan bu adam burada.
Bekleyemek. Kardeş götürmeyin adamı. Ambulans çağırdım. Nereye götürüyorsunuz?
Dur. Lan adamı düşürdün gerizekalı.
Ne adamı lan?
Lan ma arabanın üstüne koymadın mı adamı Sefa? Yaptığın iş sikeyim ya.
Hangi adamı? Lan Mami sıçtık oğlum.
Gene mi çocuk düştü?
Lan yok, fren patladı fren.
Ya frenini de asını da sikeyim.
Oğlum.
Ne lan bu?
Lan durdurmamız lazım arabayı.
Ne lan bu? Ne lan?
Nereye gidiyorsun? Lan çocuğu kurtarır çocuğu. Neyse bu ölmüştü zaten, ben canımı kurtarayım.
Eri geri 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 geri.
Çeto! Koş!
Fikret abi.
Fikret abin kurban olsun sana.
Patates soğan, patates soğan, kışlık kuru soğan, kuşluk kuru soğan, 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 soğan.
Mustafa bu ne oğlum ya? İşler çok kesat, baksana şuna. B planına geçek.
Bir yer biri bakar, kıyamet soğandan kopar. Patatesçi. Patates bom, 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 patates bom, hayır. Patates bom, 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 patates bom, bom, bom.
Ayten! Soğancı gelmiş Ayten!
Gelin karı. Gelin beni aa.
Bana mı dedin lan sen?
Sana dedim lan, indir lan beni aşağı.
Bırak lan abimi.
Lan bu lan. Alo!
Neredesin lan?
Ulan kuş. He mahallede.
Bekle, almaya geliyorum seni, bekle. Mevzu var, bin arabaya çabuk.
Lan bunları ne yapacak Sefa?
Lan al onları da orada dönersin amına.
Tamam.
Anne ben arkadaşlarımla bisiklet turuna çıkıyorum.
Abi beni de götürür müsün?
Olmaz lan, gelme sen.
Allah'ım ya Rabbim lan bu çocuk. Lan Mami bundan nasıl kurtulacağız söyle ya.
Kardeş bir şey diyeyim mi? Karışma sen ben de.
Gel lan gel, bir şey yapmayacağız gel. Üç deyince yarışıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Üç.
Hadi.
Abi ben kazandım, ben kazandım. Abi fren yok.
Gençler ne haber?
Atı evcilleştiriyor.
Tamam atı bırakın gelin, yardımınıza ihtiyacım var.
Gel.
Kız arkadaşımla buluşmam lazım. Babası camdan başka yere çıkarmıyor. Nasıl yaparık?
yirmi ver.
Vallahi on beş var.
Vay yirmi ver.
on beş verdi.
Tamam ver. Al beşi.
Ben çok az.
Boyuna göre anca yeter.
Nasıl yapacağız lan?
Karışma bizde gel.
Merhaba tatlım. Ya senin bu baban bizi mucit yaptı ya. Şu halimize bak. Seninle buluşmak için neler yapıyor. Ver bir öpeyim bakayım.
Bir sigara ver, sigara ver. Yok. Tut şimdi ben yakarım.
Ver.
Tut.
Sen kimsin gerizekalı?
Oğlum sigarayı niyet. Emre. Yenge içeri mi çektin bizim çocukları?
Babacığım akşam Allah'ın emriyle kızınızı istemeye geliyoruz.
Benim size verecek kızım yok.
Peki. Öyle mi? Ben de gelir kaçırırım kızını o zaman.
Sıkıyorsa gelin oğlum.
Kaç lan, geri geri gel, silahlarla bekliyorlar.
Ananı s*** ayıptı lan.
Kaç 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 kaç. Yavaş yavaş lan yavaş. Lan Mami ne yapacağız oğlum? Adamlar silahlarla bekliyor. Nasıl kaçıracağız bu kızı?
Buldum.
Şimdi.
Come on, come on.
Hı hı.
Ya ne yapıyorsun? Gel buraya, yardım et bana ya.
Abi yeni akım çıkmış, yeşil uzaylı. Nasıl benziyor mu yeşil uzaylı? Alelelele la la la.
Oğlum sıkıntılı mısın lan sen? Gel lan buraya, ben seni yeşil uzaylıya nasıl benzeteceğim biliyorum, gel.
Yeşilimi verin kafam güzel olsun. Yedi buçuk insanı kapak olsun. Parçamı dinle kalçanı çalkala, vaktimi harcama beni parçala. Gece bitmez bitse de ben bitmem, anladın mı? Beni vurun suçluyum ben. Kelepçelerle prangalarla bağlı kalamam ben. Beni
İşte şimdi mükemmel bir yeşil uzaylı oldun dostum.
Bunun intikamını alacağım abi.
Hadi oyna bakalım yavrum.
Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay.
Every time I come, a nigga gotta set it, then I gotta go, and then I gotta get it, then I gotta blow, and then I gotta shut it. Any little thing a nigga think that he be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna.
Hey başardık de adamım, bu kez başardığımızı
Al. Bok başardı. Aha bu da öldü.
Kaçıncı ölümümüz oldu bu?
Altı oldu.
Aa, lanet olsun dostum.
Niyazi ne şehittir ne gazi, bedavaya gitti Niyazi.
Alo. Emanet hazır mı?
Hazır, getiriyoruz.
Biraz sonra vereceğim adrese gelin.
Baba, biz bunlara haraç mı vereceğiz?
Haraç değil, ders vereceğiz.
Oğlum ne sıkıyor lan bunlar Sefa?
Onlar daha sıkan adam görmemiş bak şimdi.
Vurdun mu?
Hem de alnının çatından. Vurdun mu lan?
Lan teker mi kime soruyu soruyorsun sen?
Adam.
Zaten iki kişiler bunlar, geri zekalılar. Sizin yapacağınız işi geri zekalılar. Kaldır lan ben bir beni.
Sefa! Baba uçtu, baba uçtu, baba uçtu.
Ne babası lan?
Baba uçtu, bizim baba uçtu.
Aa.
Baba neredesin baba?
Baba. Baba. Baba ne oldu da? Baba gözünü seveyim. Dur balıkta kaldı bak. Baba iyi misin?
Lan Sefa şu çocuklar da alak yazık lan baba şuraya bindireyim.
Nereme bindireyim kardeş, bak gözünü seveyim durmam ya. Nereye bin?
Sen, sen insan olman ha vallahi olman billahi olman sen insan olman.
Lan insanlığı mı var? Tepeme mi bindireyim halk otobüsün bu tepelerim bak bu çocuklar da şimdi ha. Lan kardeş şu kızlara bak lan, soğukta donarlar, otostop çekiyorlar, alalım mı şunları?
Ya nereye bineceksin Sefa ya? Kızlar görünce ne dönüyor ha? Görüyorsun arkadakileri ya.
Karışma ben de.
Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası, viskisi vodkası cappuccino tayfası, şekiller Dubai sabah otel odası.
Sefa yavaş çevirme bak. Önüne bak ya.
Ya tamam gördüm oğlum, sakin ol.
Düşme.
Buyurun memur bey.
Abi bir beş çıksana ya.
Tinerci lan bu.
Polis arabası da maket zaten. Sür hele sür.
Öbür yol daha iyi değil miydi aslında?
Yok abi. Başka yol yok ki buradan bak.
Al burada gene çevirme var.
Dur Sefa dur yavaşla yavaşla.
Oğlum bu ne? Bu polis mi ki ya?
Merhaba gençler. Kardeş bana bir beş on sıksana ya.
Ya git ya oğlum ya.
Oğlum mesken mi tuttunuz ya?
Ya versene ya.
Gel!
Ben sana dedim gene tinerci diye. Bak gene duruyor, görüyor musun? Bak aynı taktik, bak gene tinerci. Hiç durmuyor bak bu sefer.
Sefa yaklaş. Durma ama yaklaş. Dibine kadar gir kardeşim.
Vurdun mu lan?
Gerçek polismiş vallahi.
Ne? Oğlum devletin polisinden vurdun lan piç kurusu.
O da seni vurduğun yere vurdu.
Kim vurdu lan? Ne diyorsun? Ne yaptın lan? Baba emanet araba be, tamponu mahvettin. Nasıl, ne diyeceğiz lan şimdi adamlara?
Ya şu arkada iki tane enayi var. Dur onlara vurayım da bana onlara iteleyek tamponu. Bir dakika beklesen.
Geçmiş olsun gençler.
Baba geçmiş olsun mu ya? Arabanın feriştahını kaydırdım, tampon içine girmiş ya.
Şimdi saygısızlık yapmayın, siz gelip çarptınız.
Bak hele dostum, siz ne kullanıyorsunuz ya? Bu tampon ne kadar sen biliyor musun?
Ne kadarmış bu tampon?
Ne kadar?
Abi beş bin lirası kalesen.
Şöyle takdim edeyim.
Nasıl takdim edeyim abi?
Hayırdır oğlum sen benim orada.
Bir dakika. Kime vuruyorsun lan sen?
Sana vuruyorum lan.
Tanıyor musun lan sen beni?
Tanımıyorum lan.
Gerçek mi vurdun lan sen bana?
Gerçek vurdum lan, ne olacak?
He. Abi ben şakadan hoşlanmıyorum da.
Oğlum ne geri vites yapıyorsun lan, siz kimsiniz oğlum?
Sen ne diyorsun lan gevşek?
Aşkım sevgililer günün kutlu olsun.
Ne sevgililer günü lan?
Anne gene mi kuru fasulye yaptın ya? Sıra sıra götümüz yandı ya.
Siz nasıl bir belasınız lan?
Amına kodumun kedileri. Martay geldi her yerde seks oluyoruz lan lan.
Selamünaleyküm. Kim kullanıyor bu arabayla? Ha, ha buradaymış. Ha. Ne yapıyorsun abi sen?
Atlan yolda anlatırım, hadi hadi.
Binsek mi ne yapsak? Yapacak bir şey yok, hadi binelim.
Gençler yolu tarif edin çabuk.
E sen yolu bilmiyor musun abi?
Lan çaldım ben bu arabayı, çaldım.
Ne? Çalmak mı? Sen hasta mısın?
İndir lan!
Bir susar mısınız? Bu mahalleden acilen çıkmamız lazım.
Bu ne lan? Ne yapacağız lan?
Lan susun lan susun, çaldığımız yere geldik zaten.
Saygılar abi.
Ne yapıyorsunuz lan? Ha? Çocuklar ne yapıyor?
Ha? Murat. Ha. Murat elini yiyor.
Psikopat herhalde. Abi bir el atında çıkalım. Geçelim şöyle. Gel.
Benim de el atmamı ister misin?